Ekonomist İsmet Çetinkaya bizlerle kıymetli izleyiciler. Tüm bu verileri bizlere yorumlayacak şimdi. Sayın Çetinkaya, hoş geldiniz.
Merhaba Tolga Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Ben de iyi yayınlar diliyorum. İsmet Bey'i duymak istiyorum ben de arkadaşlar. Sayın Çetinkaya, 250 baz puan daha azaltıldı. Şu anda faiz %45'e indi. Türkiye ekonomisi %2,1 büyüdü deniliyor. Veriler bu şekilde. Sizin yorumlarınız nedir merak ediyoruz.
Evet, beklenildiği şekilde 250 baz puan indirildi. Yılın sonunda da Aralık ayı toplantısında da 250 baz puan indirilmişti. Yani Kasım ayında %50 faizimiz vardı, politika faizi. Şu anda %45'e düşürülmüş vaziyette. Bu sene elbette ki enflasyonu bekleyen rakamlarla beraber bir faiz indirimleri bu şekilde devam edecektir. Tabii ki önümüzdeki ay bir toplantı olmayacak Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi ya da faiz artırımı beklemeyelim. Mart ayında da tekrar bir toplantı olacak. Mart ayında da kademeli olarak ufak da bir indirim tekrar bekliyoruz. Yıl sonuna doğru biz faizin gelecek enflasyon rakamlarına bağlı tabii ki bu. Enflasyonla mücadele çerçevesinde bu faiz kararları ortaya çıkıyor. Biz yıl sonunda muhtemelendir ki %25 ile %30 aralarında 2025 yılını politik faiz olarak kapatabiliriz. Bu da tabii ki son 1,5 yıldır yüksek faizle beraber bunun altında ezilen vatandaşlarımızın şu anda bir nebze olsun nefes alabilecek vaziyete gelmiş olmasa dahi önümüzdeki seneye olumlu yansımaları olacaktır muhtemelen.
Peki İsmet Bey, her zaman dediğimiz gibi vatandaşlarımızın, yani Ayşe teyzenin, Mehmet amcanın anlayacağı dilden anlatırsak eğer, bu veriler ne anlama geliyor? Bizim elimiz, cebimiz rahatlıyor mu? Veya tam manasıyla ferah ne zaman erebileceğiz? Umut ışığı var mıdır? Bu şekilde anlayabileceğimiz şekilde de aktarırsanız sevinirim aslında.
Şöyle bir kere feraha ne zaman varabileceğimizin sorusu ucu açık bir soru. Çünkü bu kişiden kişiye, kurumdan kuruma, devletten devlete de değişebilir. Çünkü örnek verelim, işte 10 sene önce bir kişi, kurum sıkıntı yaşıyorsa şu anda da aynı sıkıntıları yaşayabiliyordur. Bizim burada yapmamız gereken ne zaman feraha ereceğiz? Tabii ki faiz, sadece faiz kararlarıyla beraber değil, toplum olarak, bireyler olarak ne zaman tüketim toplumundan üretim toplumuna geçersek o zaman feraha erebiliriz. Şimdi bunu herkes anlayabileceği, yani Ayşe teyzenin, Fatma teyzenin, Ali amcanın anlayabileceği şekilde bu faiz kararı ne anlama geliyor?
Evet.
Faiz kararı bundan sonraki önümüzdeki süreçte çekeceğiniz kredilerin, harcama yaptığınız kredi kartlarının faiz geciktirmeye düştüğünüz zaman bundan sonraki Bir nebze olsun daha düşük bir faiz ödeyeceğiniz manasına geliyor. İşletmelerin, KOBİ'lerin finans paketleri açıklanırsa şayet önümüzdeki süreçte daha az bir maliyetle borçlanabileceği anlamına geliyor. Bu da elbette ki ürünlerin borçlanma maliyetlerinin bir nebze olsun azaltılmış anlamına geliyor. Tabii ki şu anda yetersiz. Enflasyon da beklenen seviyelerin üzerinde açıklandı. Hali hazırda şu an ortalama %45'lerde. Bu enflasyon oranı düştükçe tabii ki enflasyon düşmesi demek fiyatların düşeceği anlamına gelmiyor. Bunu bir iyi anlamak lazım. Enflasyon düşmesi demek fiyatların artış hızının düşeceği anlamına geliyor. Yani fiyatlar yine artacak ama eski oranda artmayacak. Bunu söylemek istiyorum. Tabii ki faiz düştüğü zaman firmaların borçlanma maliyetleri de düşecektir. Bu üretime yansıyacaktır.
Hı hı. Peki bu yani enflasyon düşünce zamlar olmayacak, artışlar olmayacak anlamına gelmiyor. Bu artışlar azalacak anlamına geliyor dediniz. Peki gerçekten bu enflasyonist devirde enflasyon düşmesine rağmen fiyatlar daha mı az zamlanıyor şu anda? Yani bunu piyasadan yansıması nedir aslında bizim cebimize?
Yani şöyle, tabii şimdi şöyle bir açıklanan enflasyon rakamı var, bir de piyasa reel enflasyon rakamı var.
Hı hı.
Bu tabii ki birbiriyle örtüşmüyor. Şu andaki açıklanan enflasyon oranı yıllık %45'tir ama piyasadaki üründen ürüne değişmekle beraber farklılık gösteriyor. Örnek vermek gerekirse geçen aya kadar ulaşım sektöründe 2024 yılında en az artış rakamı ulaşım sektöründe olmuştu. %45 enflasyon açıklandı ancak %28 ulaşım sektöründe bir artış, fiyat artışı olmuştu. Ancak eğitim kaleminde %95'lik bir artış olmuştu. Yine bakarsanız gıda kaleminde %60-65'lik bir artış olmuştu. Tabii ki bu açıklanan enflasyon oranıyla piyasadaki enflasyon oranı birbiriyle elbette ki örtüşmüyor. Tabii ki bu açıklanan enflasyon oranı ne kadar düşük açıklanırsa açıklansın bir enflasyonu bir düşüş var. Elbette ki bu piyasadaki enflasyonu da olumlu yönde etkileyecektir. Nasıl ki şu anda açıklanan oran %45, piyasa enflasyonu %65 ise önümüzdeki dönemlerde bu enflasyon, açıklanan enflasyon %30'a düşerse elbette ki piyasa enflasyonu da %45'e düşecektir.
Hı hı. Hı hı. Peki bu veriler, bu açıklanan veriler, işte puanlar, yüzdeler enflasyonu nasıl etkileyecek, gelecek enflasyonu? Yani şöyle aslında şöyle açıklamalarda Merkez Bankası'nın şöyle bir açıklaması var. Açıklamasının alt kısımlarında daha doğrusu.
Kurul politika kararlarını parasal sıkılaştırmanın gecikmeli etkilerine de dikkate alarak enflasyonun ana eğilimini geriletecek ve enflasyonu orta vadede %5 hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirleyecektir deniliyor. Yani ne anlamalıyız bundan? Ne demek istiyor?
Şu anda uygulanan para politikası uygulanıyor. Burada harcama odaklı politikalar uygulanıyor. Burada ücret artışlarından da belli olmuştu geçen ayda. Yani piyasayı daraltma modeli, yani harcamayı kısıtlama modeli, yani işçiye çalışana daha az harcama modeli uygulandığı için şu andaki piyasadaki para arzını kısma modeli hali hazırda devam ediyor. Bu enflasyonu elbette ki indirme noktasında olumlu manada etkiliyor. Bunu da gördük, geçtiğimiz yılda gördük. Ancak burada ezilen elbette ki her zaman olduğu gibi dar gelirli olmuş oldu maalesef. Yani burada faizin düşük olduğu zamanda da kazanan yine zengin, gelir seviyesi çok yüksek olan kişiler, faizin yüksek olduğu zamanlarda da gelir seviyesi yüksek olan kişiler kazanmış oldu. Yani burada her zaman ezilen maalesef ki vatandaşımız oluyor. Yani faiz düşük olduğu zamanda da, faiz yüksek olduğu zamanda da. Çünkü para sahibi kişilerin her zaman gidebileceği bir kapı vardır. Şu dönemde faiz yatırım aracını olarak kullanıyor. Oradan bir gelir, yani parasına para kazanır. Yani zengin daha zengin olmuş oluyor. Ama dar gelirli zaten hali hazırda normal bir maaşla geçinebildiği için buradaki enflasyonu ve faizin altında ezilmiş oldu. Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu politika son 1,5 yıldır ve şu andaki uygulamış olduğu para politikasıdır. Yani piyasadaki para arzını azaltmaya odaklı bir politikadır. Yapmış olduğu açıklamadan da bu anlam çıkıyor zaten.
Peki genel itibariyle baktığımızda bu karara, açıklanan bu verilere siz olumlu olarak mı yorumluyorsunuz, olumsuz olarak mı veya nötr müsünüz? Ne olacağı ileriden belli olur diyorsunuz. Gidişat nasıl?
Şimdi ortada bir cenaze, evet, gidişat nasıl? Şimdi rakamlara bakarsak gidişat olumlu gözüküyor. Şimdi ortada bir cenaze var. Bu cenazenin kaldırılması lazım. Neydi bu cenaze? Enflasyon canavarı. Şimdi bu cenazeyi kaldırmak için de mecbur bazı politikalar uygulamak lazımdı. Geçmiş dönemlerde yapılmayıp farklı politikalar uygulanıp şu anda olması gereken reel ekonominin faydasını olabilecek bir ekonomi modeline geçildi. Ancak bu da çok geç geçildiği için bazı sıkıntılar özellikle 2024'te ciddi manada sıkıntılar yarattı. KOBİ'lerde ve vatandaş üzerine sıkıntılar yarattı. Elbette ki bunu kağıt kalem aldığımız zaman her ne kadar piyasa enflasyonuyla açıklanan enflasyon birbiriyle örtüşmese de bir düşüş var. Buradaki olan bir düşüş de uygulanan politikanın daha güzel politikalar elbette ki uygulanabilir ama uygulanan politikanın doğru olduğunu gösteriyor. Yani enflasyonda bir azalma olduğu için söylüyorum ben bunu. Yani enflasyon üzerinden konuşmak gerekirse.
Diğer harcama kalemlerinden, diğer vatandaşın çekmiş olduğu sıkıntılar, diğer KOBİ'lerin krediye ulaşma noktasında çektiği sıkıntılardan bahsetmeyip sadece enflasyon üzerinden konuşursak uygulamış olduğu politikalar elbette ki doğru.
Peki başka neler yapılabilir? Eklenebilecek, daha iyi olabilmesi adına yapılabilecek farklı atılımlar nelerdir sizce peki?
Burada bir kere şunu biz ülkemiz az önce sözün ilk başta girişte yaptığımda itibaren KOBİ'lerin, işletmelerin ve bireysel olarak üretimi çoğaltmamız lazım. Biz tarım ülkesiyiz, tarım ve hayvancılık ülkesiyiz, sanayi ülkesiyiz, üç tarafımız denizlerle çevrili, balıkçılık ülkesiyiz. Bizim üretime endeksli, daha çok üretim yapabileceğimiz hizmet sektörlerine ve reel sektör, üretim odaklı sektörlere devletin ya da özel kurumların teşvik edilip daha çok üretim yapıp gayri safi milli hasılayı arttıracak ve paylaşımı arttıracak, 80 milyon vatandaşın eşit bir şekilde paylaşımını arttıracak üretime endeksli yatırımların ve teşviklerin gelmesi gerekiyor. Son yıllarda görüyoruz ki üretimden ziyade tüketim odaklı olduk maalesef. Bunlar hem bireysel manada hem de tüzel manada teşvik edici tüketim odaklı olduğumuz için burada sıkıntılar başlıyor. Bunun temel problemi üretime destek olup daha çok üretip daha çok ihracat yapıp gayri safi milli hasılayı artırıp bireysel geliri daha çok arttırmaktan geliyor.
Hı hı. Yine son gelen haberlere göre, açıklamalara göre Türkiye ekonomisinin %2,1 büyüdüğü de söyleniyor. Zaten enflasyon daha da büyük bir haldeyken önceki zamanlarda, geçen senelerde, aylarda büyümemiz yine devam ediyordu. Şimdiki verilerde de 2,1 büyüdüğümüzü söylüyor. Peki buradan ne anlamalıyız?
Tabii şimdi bu 2.1 büyüklüğün 2.1 bu her zaman bu rakamlar açıklanır. Elbette ki devlet bazında, ülkeler bazında bu büyüklük rakamları vardır. Önemli olan tabii ki bireysel olarak işte 2.1 büyüdü. Benim cebim 2.1, ben bu ay hissettim mi bunu? Önemli olan buna bakmak lazım. Bu 2024 verisiydi. Daha önceki verilerde elbette ki Türkiye'nin gelişim gücü, büyüme hızı daha yüksekti. Çünkü biz 6-7'li rakamları gördük. Son dönemdeki hem ülkemizdeki hem de dünyadaki sıkıntılar nedeniyle hem de çevre jeopolitik konjonktür nedeniyle, ülkemizdeki savaş politikaları nedeniyle büyüme oranı biraz düşmüş vaziyette. Elbette ki normal seviyenin altında bu. Bu dediğim gibi bireysel olarak vatandaşın cebine yansıyabilecek bir büyüme oranı değildir. Hiçbir zaman olmamıştır da bundan sonra da olmayacaktır. Yani böyle bir beklentiye girilmesin. Bu ülkenin kazanmış olduğu bir büyüme oranıdır. Tabii ki baktığımız zaman ülkemiz kazanıyorsa elbette ki biz de kazanıyoruz manası çıkabilir buradan. Önemli olan benim cebime, vatandaşın cebime bu ay ya da geçtiğimiz yıl yılbaşına itibaren yani 12 ay sonunda alım gücü olarak yansıdı mı? Elbette ki yansımadı. Ne zaman yansır? Bekliyoruz ki 2026 yılından itibaren ufak ufak yansımaların başlayacağını tahmin edebiliyoruz. Yani 2025'te 2024 senesi gibi bir para politikası argümanlarıyla devam edecektir.
Peki şimdi burada bu açıklamalar sonucunda yatırım yapan vatandaşlarımız da var. Dolara, dövize, altına. Buradaki dalgalanmalar nasıl olacak? Şimdi dolar ne olacak, euro ne olacak, altın ne olacak? Ne bekliyorsunuz siz?
Şimdi şöyle, bu tür konuları konuşmak açıkçası çok ben kendi açıma söyleyeyim, biraz yönlendirme gibi olur.
Yatırım tavsiyesi değildir diye belirtelim o zaman.
Birincisi yatırım tavsiyesi, evet, yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir.
Hı hı.
Bir kere dövizin olması gereken yer bu seviyeler değil. Çünkü çok baskılandı. Bunu ihracatçılar, firmalarımız çok bunun sıkıntısını çektiler. Dövizin olması gereken yer burası değildir. Bir kere sadece şunu söyleyeyim net bir şekilde. Bir şeyin üretimi yok ise o ürün her zaman kıymetlenir. Yani bu nedir? Toprağın üretimi yoktur. Altının üretimi yoktur. Yani yeniden çıkartın. Ama paranın üretimi vardır. Bu dolar olsun, Türk lirası olsun, euro olsun, ne olursa olsun para matbaaya verirsiniz, talimatı basabilirsiniz. Yani her zaman enflasyon karşısında, zaman karşısında eriyen bu üretilebilir olan şeyler kıymet kaybeder. Yani burada önümüzdeki dönemlerde gayrimenkul sektöründe de şu an bir sıkıntı var. Çünkü fiyatlar, evet, her ne kadar ev kiraları fiyatlarından bahsediyorsak da gayrimenkul son 3-4 yıla göre fiyat artışlarından bahsediyorsak da inşaat sektöründe ciddi bir hem işçilik maliyetleri hem de döviz bazında girdi maliyetleri arttı. Buna nazaran şu anda gayrimenkul fiyatları olması gereken seviyenin altında olduğunu söyleyebilirim. Önümüzdeki dönemlerde faiz indirimleri bekliyoruz ve gayrimenkul fiyatları hem maliyet artışlarının yerine gelmesinden hem de geçtiğimiz 1-2 sene içindeki satılamayan dairelerin daha yüksek fiyatla demekten ziyade hem kredilerin açılmasından hem de olması gereken seviyelere geleceğinden konut fiyatlarının ben biraz artış göstereceğini düşünüyorum. Bunun başka bir skalası da var. Ülkemizin komşusu Suriye. Orada bir rejim devrildi. Yeni bir rejim geldi. Yeni bir yapılanmaya girildi. Yine hakeza İsrail, Filistin bir ateşkes anlaşması imzaladı. Gazze'de yeni bir yapılanmaya girildi. Yani orada bir yeni, o ülkelerde yeni bir ülke kurulacak, belki de bir yapılaşma olacak. Çünkü Türkiye'nin de menfaatine olacak burada. Çünkü iki ülkeyle beraber Türkiye devamlı sıcak, özellikle son yıllarda ve son koalisyonla beraber, yani Suriye'den bahsediyorum ve Gazze'de devamlı, Filistin'de de her zaman Türkiye'nin desteği olmuştur. Burada da bir ekonomik yapılanma olacak. Yani burada da ülke Türkiye olarak da oradaki inşaat firmalarımız, Türkiye'deki inşaat firmalarımız orada da bir yapılaşmaya destek olacak. Bu da sadece Türkiye'nin oraya bir para çıkışı olmayacak. Aksine oradan bir para girdisi olacak. Nasıl olacak? Çünkü buradaki hem Filistin olsun hem Suriye olsun kendi bütçeleri bunun altına çıkamayacak. Çünkü dünyadan bir finans desteği olacak. Ülkemizdeki hem çalışanlar olsun hem inşaat firmaları olsun yatırım yapmaya bu ülkelere gidecek, bir girdi sağlamış olacak. Hem Türkiye'deki inşaat maliyetleri biraz daha artabilir o sebepten dolayı ve ülkemizdeki hani bir yatırım tavsiyesi değil dedik ama bir gayrimenkul tekrar bir artışına sebep olur diye tahmin ediyoruz.
Peki yine yatırım tavsiyesi değildir diye altını çizerek şunu sormak istiyorum. Bu konuttaki yükselişi hangi zaman zarfında bekliyorsunuz? Yani o sınır, ev alma sınırı sizce hangi aya kadar geçerli tahmini olarak?
Yani şöyle, bugünden itibaren başlanabilir. Çünkü faiz indirimleri gelecek. Faiz arttırımları gibi sert gelmeyecek. Böyle 250 baz puan, bilemediniz 500 baz puan gelecek. Yani bu Haziran'dan sonra yavaş yavaş kademeli olarak gelmeye başlayacak. Bunu da hissediyoruz. Şu anda konut kredi faizleri de bir nebze olsun düştü. Tabii ki burada parasını kullanacak insanlar faizleri değerlendirebilir, konutta da değerlendirebilir. Burada bir arada tabii ki bir alt diyelim şu anda konuta geçmek istiyor. Belki 6 aylık faizde kalsa daha karlı çıkabilir. Burada bir 6 aylık kayıplar olabilir ama bunu risk etmek istemeyebilirler. Ben önümüzdeki Haziran'dan itibaren yavaş yavaş konut fiyat artışlarını şu an başladı küçük küçük ama Haziran'dan itibaren daha da yükseleceğini bekliyorum açıkçası.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum ve sizi uğurlamak istiyorum eğer ekleyecekleriniz yoksa. Sıkı para politikası duruşunun devam edeceğini vurguladı Merkez Bankası. Ek tedbirler ilave olabilir diye açık kapı bırakmış. Yani ek tedbirler, ilave tedbirler gelebilir diye açık kapı bırakmış. Bunlar neler olabilir diye merak ediyoruz. Sizin tahmininiz var mıdır?
Şöyle, ek tedbirler her zaman olabilir. Bunu Merkez Bankası her toplantısından sonra açıklama yapıyor. Bu ek tedbirler enflasyonla bağlantılı. Yani enflasyon oranlarını takip edecekler. Şayet enflasyon oranları beklenen seviyenin üzerinde çıkarsa ek tedbirler açıklanabilir. Ek tedbirlerden buçuk yıllık uygulanan faiz politikası. Yani sadece faiz arttırabiliriz diyor. Başka bir tedbir şu anda gözükmüyor. Çünkü uygulayabilecekleri hali hazırda. Çünkü piyasanın dengesini de bozmaması gerekiyor. Elindeki en büyük koz faiz kozu.
Anladım.
Enflasyon da Ocak ayında muhtemelen bir nebze olsun biraz daha yüksek çıkabilir aralığa göre. Önümüzdeki süreçte biraz daha ücret artışları da bunu etkileyecek elbette ki. Önümüzdeki süreçte kademeli olarak ben açıkçası bir düşüş bekliyorum enflasyonda da. Buna göre de faiz indirimlerini de bekliyorum. Yani yıl sonunda %25'te kapatırsa çok çok iyi olur. %30 seviyelerine kapatabileceğimi düşünüyorum ben faizi.
Peki, teşekkür ediyorum Sayın Çetinkaya katkılarınız için. Bize yorumladınız, ne anlama geldiğini anlattınız bize.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayşe teyzenin, Mehmet amcanın anlayacağı dilden ben teşekkür ediyorum.